HDK'ye yönelik gerçekleştirilen ve aralarında MYK üyemiz Semiha Şahin, Mehmet Satoğlu, önceki dönem MYK üyelerimiz, HDK önceki dönem eş sözcüsü Esengül Demir'in de bulunduğu 50 kişinin gözaltına alındığı ve 30 kişinin tutuklandığı operasyon tam bir hukuk felaketidir. Bu operasyon sonucunda 13 kişi hakkında ev hapsi kararı verilmiş, 7 kişi adli kontrol kararı ile serbest bırakılmıştır. Bu operasyonla yargı iktidar adına siyasal faaliyet yürüttüğünü ve hukukun hiçbir ilkesini tanımadığını bir kez daha ilan etmiştir. Gözaltı gerekçeleri hem adli kontrol ve ev hapsi hem de tutuklama gerekçeleri hukuk metinleri değil, iktidarın muhalifleri tasfiyesine yönelik siyasal kumpas metinleridir. Alınan kararlar siyasidir. Kullanılan dil siyasidir. Verilen görüntü ve oluşturulmak istenen algı siyasidir. Savcılık yazıları ve oluşturulan kararlar fütursuzca hazırlanmıştır. İleri sürülen mesnetsiz iddiaların temel dayanağı siz neden iktidara karşı örgütleniyorsunuz, neden siyaset yapıyorsunuz suçlamalarıdır. Yargı iktidara karşı muhalefeti ve siyaset yapmayı suç ilan ediyor. Bu yargılama büyük bir kumpastır. Suçlama konusu yapılan ortam dinlenmelerinin tape kayıtlarının çoğu 2011, 2012, 2013 yıllarında, yani çözüm sürecini boşa çıkarmaya çalışan ve iktidarın FETÖ'cü olarak nitelendirdiği yapının yargısı ve kolluğu tarafından oluşturulmuştur. Bunlar hukuk dışı elde edilmiştir. AKP iktidarı o dönemdeki ortaklığının yarım bıraktığı kumpası bugün kendi yargısıyla tamamlamak istemektedir. Bu kumpas toplumsal birliği, siyasal ortaklığı kapsayan kent uzlaşısına karşı kurulan bozguncu bir anlayışa dayanmaktadır. Üstelik HDK'nin seçimlerde kent uzlaşısı kararı verdiği de açık bir yalandır. Bir kez daha söyleyelim ki kent uzlaşısını suçlama konusu yapmak, iktidara karşı bir araya gelmeyen, ortak mücadele yürütmeyin, ortak hareket etmeyin demektir.